Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Şöyle gördüğünüz gibi 5000 lira bir kasayla geldim bugün. 1800 liralık bir spin satın alımı yapacağım hemen. Şöyle devam edeceğim. Arkadaşlar Sahabet'teyiz yine. Oyunun adresi Sahabet. Yüzdelik promosyonları, özellikle yeni üye olan Sahabet'in sabitlediğimiz linkinden katılıp üye olan, yeni üye olan herkese %125 katılım bonusu veriyor. Hepinize bol şans dilerim şimdiden. Yeşil de patlatsa güzel olacaktı ama patlatmadı. 2300 lira arkadaşlar. Bahisi çıkarttık. 1800 lira yatırmıştık. 2300 lira verdi. Umarım böyle devam ederiz. Boş geçme oradan be. 15 çarpan gitti. Yani 15 çarpan bile bizim için değerli şu anda. 56 çarpana bir şey vermedi be. 56 çarpana bir şey vermedi. Tekrar 1800 liralık bir spin satın alımı yapayım. 3900 lira kasam kaldı. Umarım umduklarımızı buluruz. Şöyle birkaç el oynayacağız. Sahabet'te şansımızı deneyeceğiz. Bakalım ne yapacak. İndir lan güzel bir şey. Muz geldi. Karpuz gelir mi? Hadi üzüm. Üzüm yeşil de indir oraya lan. Yeşil de atacak bence. Atmadı be. 24 çarpan verdi. Yeşil de vermesini isterdim. 900 lirasını aldık. 9 9 18 arkadaşlar. Bir 900 daha almamız lazım ki bahisi çıkartalım. Boş geçiyor. Mavi geldi. Çok güzel. İndir lan üzüm. Üzüm de gelecek. Güzel bir çarpan at üzümden sonra be. Elmayı verdi, çarpan yok. Elmayı verdi, çarpan yok sayın arkadaşlar. Rezilim. Rezil bir oyun ya. Erik geldi. Çok güzel. Üzüm. Ha, üzüm patlardı aslında, patlamadı yani. Bir tane daha olsa patlayacak. 1400 liraya aldık. Buradan bir şey çıkar mı? Buradan bir şey çıkmayacağı belli zaten. Tekrar 1800 liralık bir satın alım yapalım. Üçüncü turumuzda çevirelim arkadaşlar. Üçüncü turumuza geçtik şöyle. Çok güzel. Karpuz. Elmayı da atacak. Attı. Hadi lan güzel bir çarpan indir oraya be. Erik gelir mi? 8 çarpan verdi. Bir şey verir mi dedim ama 8 verdi. 507 lira sadece. Geldi. Karpuz at. At karpuz. Attı. Üzüm de geldi. Lan bir çarpan atmaz mı ya? 700 lira. 5 spinimiz daha var bakalım. Bir patlamaya başlasa. 35 çarpan gitti arkadaşlar bu arada.
Ya bu 6 çarpanı vermesen daha iyi be. Ben o 6 çarpana muhtaç değilim lan. Üzümü verdi. Bir çarpan güzel bir çarpan. Erik atar mı erik? Güzel erik de at oraya. Mavi erik. Şimdi mavi indir. Güzel. Güzel. 15 çarpan 1254 lira. Bahisin bir kısmını aldık. 4800 liramız var hala. 1800 lira daha alalım. 3000 TL paramız kaldı orada. Birkaç el daha deneyeceğiz arkadaşlar şansımızı. Hadi. Erik lan erik erik. Erik daha patlardı yani ha. Muz. Hadi. 8. Muza 8. Muz ver bari lan. Üzüm ver lan. Karpuz geldi. Hadi. Sade karpuz verdi. 31 çarpan. 850 lira. İndir lan elmayı. Çok güzel elma atar mı? Atmadı. Çarpan da atmadı be. Buradan bir şey çıkmaz arkadaşlar. Bu çocuk 1800 lira daha basar. 800 lira daha basar arkadaşlar. Böyle bir aşk görülmemiş dünya. Aha lan be. Erik verse güzel olacaktı ama vermedi. Ne geçmişti? Üzüm geldi. Mavi atar mı? Bir mavi tur atsaydı gelirdi be. Çok güzel. İndir karpuzu. Verdi. Hadi lan muz gelsin. Belki bir şeker daha verir de muz gelseydi ama vermedi. Hadi üzüm. Üzüm. At lan üzümü. Güzel bir çarpan atmaz mı oraya adam ya? Şu attığı çarpana bak ya. Rezalet ya. Vallahi rezalet. Para yatırıyoruz lan biz buna. 3300 lira. Şöyle 1800 lira alacağım arkadaşlar. Birkaç tur daha çevireceğim. Verdi verdi vermedi. Veren yere gideceğiz abi. Hadi. Artı 5 aldık. 8 artı 90 TL artı 5.
Çok güzel. İndir lan bir şeyler daha. 18 çarpan. Güzel bir şeyler verse bir şeker at oraya be. Bir şeker at. Atmadı. 6 çarpan attı. Bir şeker atarım dedim, atmadı. Güzel. Hadi. Bunu da buradan verdi. Artı 5'i aldık. Başlar başlamaz artı 5 arkadaşlar. 14'ten ineceğiz aşağı. Şu 13. Elma geldi. At bir çarpan be. Bir 100 çarpan at oraya, ne var? 50 çarpan. İndir bir şeyler daha lan. 52 çarpan be. Ordu be ordu. Güzel. Çok güzel. İndir karpuzu. Muz geldi. Karpuz atar mı oraya? Attı. Yeşil de verdi. Çarpan atacak şimdi. Güzel bir çarpan indir lan oraya be. Yani bu çarpan güzel bir çarpan ama bizim umduğumuz çarpan değil. 2400 lira kasa oldu bu arada ama çok güzel. İndir karpuzu. Hepsi birden geldi. Ver lan güzel bir çarpan daha. İndir bir çarpan daha. Elma. Çarpan aldık arkadaşlar. Sadece 3800 lira. Tekrardan 3800'ü bulduk. Buradan ne çıkacak? Ver lan bir şey daha. Ma yeşil de veririm acaba dedim ama vermedi daha. <coughs> 4000'leri 5000 lira kadar çıkmıştık zaten. Birkaç el daha atacağız arkadaşlar. Birkaç el daha şansımızı deneyelim şöyle. Artı 5'i verdi. Güzel. Artı 5 aldık. 8'den aşağı inecek. At karpuz oğlum. Güzel. Hadi elma. 10 çarpan. Buradan ne gelir?
Karpuz. Pembe geldi. Hadi lan. Bu da güzel. Çarpan at oraya. Güzel. Erik gelir mi? Yeşili tekrar verdi. Çok güzel. İndir lan bir şeyler daha. Daha indirecek yer bırakmadı ki bu altı çarpanlar falan. Güzel oldu be. Ver lan. Ver bakayım ne verdin. Of. 12.800 lira. 12.800 lira vurduk arkadaşlar. 15.000 lira kasa yaptık. Kurban olayım sana, gel bir öpeyim bilgisayar. Muah. Allah be. Vurduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 12.800 lira aldık. Bir oyunda 15.000 lira kasa yaptık. Arkadaşlar sahabet kaybettirmez. Sahabet kazandırır. Linkimizden üye olan herkese, linkimizden yeni üyelik açan 10 kişiye 50 spin arkadaşlar. Linkimizden yeni üyelik açan 10 kişiye 50 spin bizden arkadaşlar. Herkese bol şans dilerim. Rastgele.